Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Murat ve Tuğba ile ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler, hadi videomu izleyelim. Son dönemde yaratıcı projeleriyle ve eğlence dünyasındaki etkisiyle tanınan Murat Yıldırım, önemli bir kişisel olayla gündeme geldi. Bebeğinin gelişi. Ünlü içerik yaratıcısı ve yazar. Kendisi ve ailesi için duygu ve sevinç dolu bir an olarak, küçük çocuğuyla birlikte hastaneden ayrıldı. Haber, hayatındaki bu yeni aşamanın kariyerini ve kişisel hayatını nasıl etkileyeceğini sabırsızlıkla bekleyen takipçileri tarafından büyük bir heyecanla karşılandı. Babalık sevinci. Halihazırda eğlence dünyasındaki yenilikçi yaklaşımıyla tanınan Murat Yıldırım, kişisel yaşamının kendisi için her zaman önemli olduğunu açıkça ortaya koydu. Bu yeni bölümde oğlunun gelişi, yalnızca tanınmış bir kişi olarak değil aynı zamanda bir baba olarak da önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. Ünlü olmasına rağmen özel hayatını nispeten gizli tutan Murat, ancak babalığı takipçileri arasında merakla beklenen bir sohbet konusu oldu. Hastaneden taburcu olduğu gün, kucağında bebeğiyle birlikte görülen Murat'ta büyük bir mutluluk ve gurur ortamı oluştu. Bu özel anın fotoğrafları sosyal medyada hızla paylaşılırken, gururlu babanın yüzünde bir gülümsemeyle oğlunu kucağına aldığı görüldü. Bu olay, bir baba olarak bu yeni aşamanın heyecanını yaşayan Murat'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. Oğlunun doğumundan sonra yaptığı ilk açıklamada, "Bu tarif edilemez bir duygu. Oğlumu kucağıma almak bana hayata yeni bir bakış açısı kazandırdı. Bu an için çok minnettarım," dedi. İman yurt dışına taşınıyor. Murat babalığını kutlarken özel hayatıyla ilgili bir haber daha ortaya çıktı. Hayatının önemli isimlerinden İman Elbani yurt dışına taşınma kararı aldı. Bu karar, Murat'ın pek çok takipçisini şaşırttı çünkü İman hem kişisel hem de profesyonel olarak hayatında sürekli olarak varlığını sürdürüyordu. Bu hamlenin nedenleri hakkında çok fazla ayrıntı verilmese de, İman'ın yurt dışında yeni fırsatlar aradığı Türkiye dışındaki kişisel ve profesyonel yaşamının farklı yönlerini keşfetmek istediği tahmin ediliyor. Yıllar geçtikçe, İman yakın çevresinde tanınmış bir isim haline geldi ve onun ayrılışı onu takip edenler için önemli bir değişime işaret ediyor. İman, hamlesi hakkında, bu, çok düşünerek verdiğim kişisel bir karar. Her ne kadar Türkiye'yi her zaman kalbimde taşıyacak olsam da, bunun değişim için doğru zaman olduğunu hissediyorum, dedi. Ayrılışı pek çok tepkiye neden olsa da takipçilerinin çoğunluğu ona yeni macerasında başarılar diliyor. Bir geçiş anı bu önemli olaylar Murat Yıldırım'ın hayatında büyük değişikliklerin yaşandığı bir döneme damgasını vurdu. Oğlunun gelişini kutlarken, bir yandan da kendisine yakın biri olan İman'ın